Ergün Diler, Umutsuz vaka. Trump da Biden da dahil olmak üzere Amerika başkanları Kuzey Akım boru hatlarına itiraz etti. Ortadan kaldırırız tehditleri savurdu. A B ile Rusya'yı birbirine bağlayan en güçlü bağ kopartılıp atıldı. Kimsenin gıkı bile çıkmadı. Çıksaydı ne olacaktı bilmiyoruz. Amerika'nın istediği oldu ve olaylar böyle gelişti. İki ekseni, yani Avrupa ile Rusya'yı birbirinden ayıran güç sahne alıyor, herkes izliyor ve gelen komutlara uyuyordu. Devam. Geçtiğimiz yıl kimin ne kadar askeri harcama yaptığı açıklandı. Avrupa Birliği'nin Soğuk Savaş yıllarından bu yana ilk kez bu kadar silaha para harcadığı görülmekteydi. Liste önemliydi. İlk sırada Amerika yer alıyordu. Amerika'nın askeri harcamaları ise geçen yıl artan enflasyona rağmen yüzde sıfır nokta yedi artışla sekiz yüz yetmiş yedi milyar dolar oldu. Küresel askeri harcamanın yüzde otuz dokuzunu oluşturan Amerika bu kapsamda ilk sırada yer aldı. Dünyanın en büyük ikinci askeri harcama yapan ülkesi konumundaki Çin, geçen yıl askeri harcamalara iki yüz doksan iki milyar dolar ayırdı. Çin'in bu harcamaları iki bin yirmi ikide bir önceki yıla göre yüzde dört nokta iki arttı. yirmi sekiz yıldır üst üste büyüme gösterdi. Peki Amerika silaha, askere neden bu kadar para harcıyordu? Amaç neydi? Neredeyse harcamaların yarısını yapıyordu. Neden? Amerika her yıl açıklanan rakamlara bakıldığında da görülecektir ki dünyanın en borçlu ülkesiydi. Bütçesi de ticaret açığı da delik deşik. Borçlar her geçen gün birikmekte, sürekli artmakta. Bunun Washington'ın orta ve uzun vadede elini zayıflattığı da sır değil. Kendi dertlerine çözüm ararken dolardan dolayı herkesi bu derde ortak etmek gibi bir ayrıcalıkları var. Amerika dünya üzerinde gerçek anlamda kendi kendine yeten belki de tek ülke. Dış ticaret açığını kapatmak zor değil. Çünkü Amerika'nın ihracatını aşan ithalatı lüks tüketim maddelerinden oluşuyor. Marjinal refahı azalttıkları an bütçede dengeyi bulmaları zor olmaz. İkinci hamlede askeri harcamalar üzerinden gelir. İttifaklarla kuracakları yeni dengelerle harcamalarını kısarlar. Trump, herkes elini cebine atsın dediğinde aslında bunu söylüyordu. A B'yi bedavaya korumayacağız demek istiyordu. Ancak Amerika asıl borçlarından kurtulacak bir formül arıyordu. Yapmak istedikleri buydu. Şimdi pansumanlarla yürüyordu. Fakat ilk fırsatta tüm borçlarını sıfırlayacaklardı. Bankaları ve finans kurumlarını batırarak iflaslarla, borsadaki fırtınalarla borç yükünden sıyrılacaklardı. Sonra da dönüp bir günah keçisi bulacaklardı.
Sık sık yazdığım gibi Amerika'nın asıl rakibi Avrupa Birliği'ydi. Buralarda anlaşılmayan buydu. on dört Mayıs seçimlerine gidilirken de anlaşılmadığı ortadaydı. Almanya ve Fransa'nın liderliğinde yirmi sekiz Avrupa ülkesi bir araya gelip birlik oluşturdu. Koca dev bir ekonomik çarktı. Ekonomik frekansları Amerika'nın izlediğinden ayrıydı. Amerika kendi kendine yetecek kabiliyete sahipken Avrupa enerji ve ham maddede dışa bağımlıydı. Rusya-Ukrayna savaşı bize bunu bir kez daha gösteriyordu. Almanya ile Fransa birbirlerine benzeyen ekonomileri birleştirdi. Uzaktan bakıldığında bile bu görülmekteydi. Bu da büyümeyi getiriyordu. Ancak eksiklikleri vardı. Bunun için de tamamlayıcı unsurların devreye girmesi şarttı. A B enerji ve hammaddede sıkıntı yaşıyordu. Ancak Türkiye'yi de içine almıyordu, dışlıyordu. Yani Orta Doğu ve Afrika'ya uzanan yolu göremiyordu. Birlik bu formatta kurulunca Amerika ve çok kişi göremese de Rusya bu zayıf tarafı kaşıdıkça kaşıyordu. Fransa'nın hatırı sayılır askeri gücü vardı. Almanya ekonomik devdi. Türkiye'de birlik içinde olsaydı enerjiye giden yolu açacaktı. İslam coğrafyasını oraya taşıyacaktı. Avrupa'nın kurucu babaları bunu göremedi. Görmek istemedi. Aksine hiçbir katkıları olmayan Portekiz gibi, Yunanistan gibi etkisiz hamlelerle birliği gereksiz yere büyüttüler, şişirdiler. Doğu Avrupa ile yan yana gelme ise tamamen hataydı. A B yıllar sonra bu hatasını gördü. Macron, PESCO yani Avrupa ordusunu gündeme getirerek çözümü gösterdi. Rusya'nın Ukrayna hamlesi ve Amerika'nın basıncı buna izin vermedi. A B'nin hem silahı ordusu yoktu, hem enerji ve hammadde konusunda çevrelenmişti. Çıkış bulamıyorlardı. Financial Times ve Reuters'ta yer alan haberlere göre Ukrayna, devlet enerji şirketi Naftogaz petrol ve doğalgaz yataklarını Amerikalı Halliburton, Exxon ve Chevron petrol şirketlerine vermeye hazırlanıyordu. Yani devamlı kaybeden A B idi. Neden bir Avrupalı şirket değil de Amerikalılar geliyordu? Güç konuşuyordu da ondan. Devam. Stratejik olarak Amerika, A B'yi sindirmeye, silmeye, iddiasından uzaklaştırmaya çalışıyordu. A B de TÜRKİYE'siz formüllerle bunu aşamayınca bugüne geldiler. on dört Mayıs'a giderken Almanya ve Fransa'nın başını çektiği eksen, seçimlerden Kemal Bey'in galip ayrılmasını istemekte. Detaylara girmek istemiyorum ancak içeride yaşanan bütün sıkıntılar, polemikler, tartışmalar Almanya-İngiltere çekişmesi şeklinde ilerliyor.
Sonraki vagonda elbette Amerika vardı. Kemal Bey de ilan ettiği yardımcıları da Meral Hanım da Rusya'ya karşı net, Türkiye NATO ülkesidir diyerek açıktan A B'nin yanında yer alacaklarını ilan ettiler. Rusya ile gelinen noktaya bakmaksızın. Burada akla iki soru geliyor. Türk devleti buna izin verir mi? Ortada görünmese de Amerika-Rusya ittifakı buna sessiz kalır mı? Bence Türkiye'nin son on beş yılda kat ettiği mesafe A B'nin oldukça uzağında. Kemal Bey'in bunu tersine çevirme ihtimali çok düşük. Pek çok değişken nedeniyle bu ihtimal sıfıra yakın. Türkiye'nin A B ile yan yana gelmesi küresel mücadelede ritmi büyük ölçüde değiştirir. Çin'e kadar çeşitli kapıların açılması demektir bu. Böyle bir durumda en çok zarar gören de Amerika olacaktır. Kuzey akım boru hatlarını Brüksel'in gözlerinin içine bakarak imha eden Amerika, A B ile uzun bir yola çıkmak isteyen Kemal Bey ve arkadaşlarına alkış tutar mı sizce? Washington, Moskova bu denklemin bozulmasına seyirci kalır mı? İngiltere'de olan biteni izler mi? A B dünyada kaybederken burada Kemal Bey'le nasıl kazanacaktı? Kazansa bile koltukta nasıl kalacaktı? on dört Mayıs'a biraz da buradan bakmakta fayda vardı. Bence. Not, BlackRock'ın patronu Larry Fink, Madrid'de iki yüz iş adamıyla buluştu. Verdiği röportajda Avrupa'da hiçbir ülke enerji özgürlüğüne sahip değil. Almanya bunu nasıl göremedi diye konuştu. İlginç değil mi? Ergün Diler, Takvim. Haşmet Babaoğlu, Astroloji çılgınlığı ve tarihin kriz anları. Gözler fıldır fıldır dönüyor. Alnından sanki filmlerdeki gibi altyazı geçiyor. Öyle bir şey söylemeliyim ki artık benden başka astroloğu takip etmesinler. Uranüs, Mars, Merkür, şunlar bunlar ve tabii siyaset. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in ajansları Venüs ve Jüpiter'le bu astrolog üzerinde dik açı yapıyor sanırım. O halde ver coşkuyu Bağdat Caddesi, Çankaya, Alsancak taraflarına. Ne oluyoruz? Bu astroloji çılgınlığı nedir yahu? İnsanlar haberleri değil, astrologları izliyor diye bir şeyler karalayacaktım ki, birkaç video izleyince ve eş dosttan gelen astrolojik mesajlara bakınca dağıldım. Nevrotik kıkırdamaların, birbirinden karanlık iddiaların arkasında tarihin bunalım dönemlerine has bir tablo yükseliyor. Yani mesele Türkiye ile ilgili değil aslında. Bu çılgınlık bütün dünyayı sarmış halde. Geçen yüzyılın genellikle savsaklanmış fakat önemli düşünürlerinden N. Bardayev'in otobiyografisinde bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on yedi arasına dair yazdıkları aklıma geliyor.
Okültistler, spiritüalistler, astrologlar birdenbire ortaya çıkmış gibiydiler. Havaya büyük ölçüde sahtelik, yoldan çıkma duygusu, kendini aldatma arzusu hakimdi. Hakikat sevgisi o kadar azalmıştı ki. Gündelik hayat büyük çağ dönümlerinde böyledir. Ama dönüp tarih kitaplarına baksanız bir yığın politik partinin ve kavganın isimlerini görürsünüz. Lakin kimse bu atmosferden söz etmez. Avrupa'da benzer atmosfer bin dokuz yüz otuz beş otuz dokuz arasında ortaya çıktı. Geniş kitleler astrologların söyledikleriyle meşgulken ve yüksek sosyete özel toplantılarda ruh çağırırken büyük savaş hızlı adımlarla yaklaşıyordu. Sonunda ne oldu dersiniz? Nasyonel Sosyalist Parti iktidarı Alman halkına astrolojiyi yasakladı. Ama kehanet rüzgarını durdurmak imkansızdı. Bu kez üst kademe Naziler kendilerini astrolojiye kaptırdılar. Wilhelm Wolff o dönemin en dikkat çeken astrologlarındandı. bin dokuz yüz kırk kırk beş arasında Heinrich Himmler'in kişisel astroloğuydu. Gün gelecek bir İngiliz esir kampında siyanürle intihar edeceksin demiş miydi hiç? Bilmiyorum. Ama böyle işler kıyaktır. Mesela Wolff savaştan sağ salim çıktı, bin dokuz yüz yetmiş üçte Zodyak ve Svastika kitabını yazdı ve bin dokuz yüz seksen dörtte öldü. Haşmet Babaoğlu, Sabah.